Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kılavuz çekme başlıkları hakkında bilgi vereceğim. Kılavuz çekme başlıklarına baktığımızda arkadaşlar, kılavuz çekme başlıklarının en büyük özelliği içerisindeki yay mekanizması sayesinde sizin saat yönünde örneğin kesme işlemi yaptığında işlem merkezlerinde, C N C tornalarda veya matkaplarda en sonunda tekrar Z yönünde yukarı kalkma ayrı bir motora bağlı, o hareketi yaparken spindle'ın da tersine dönmesi gerekiyor. Burada arkadaşlar senkronizeyi sağlamaya yarıyor. Oradaki hareketteki boşluğu tamamlayarak yayda içerideki yay esneme hareketiyle bunu sönümleyerek ileri geri orada sabitliyor. Yukarı hareket etse de örneğin fener mili veyahut da taret burada sönümleyerek yay vasıtasıyla bu şekilde önlemiş oluyor. Bunun en büyük özelliklerinden biri de arkadaşlar bu başlığın çok rahatlıkla şu şekilde elimde bile değiştirebilirim. Değiştirilebilir olmasıdır. Bunun yanında takımı da rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Yani spindle'ın üzerinde veya e, taretin üzerinde rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Uzun takım ömrü arkadaşlar özellikle talaş sıkışmalarında veya ters o son kılavuzun işleminin bitip geri dönme noktalarındaki hareketlerde arada talaş sıkışmalarında kılavuzu rahatlatarak arkadaşlar hareketini orada daha yay vasıtasıyla yumuşatarak kılavuzlarımızın ömrünü uzatıyor. Çıtlama veyahut da kırılma olmamış oluyor. Düşünün arkadaşlar bir parça içerisinde kılavuzun kırıldığını, bu iş parçası, kılavuz ve tezgaha zarar vermiş oluyor. Bunları da minimize etmiş oluyoruz. Farklı konik tipleri var arkadaşlar ve düz tipleri de var bundan. Bu elimizde gördüğümüz B T kırk, bunun B T otuz, kırk, ellisi var. H S K altmış üçleri var ve düz tipleri var arkadaşlar bunların. Tornanın taretine uygun D şaftlı olan tipleri de var. Hatta torna tiplerinde arkadaşlar hem girerken hem çıkarken iki yönlü de esneme hareketini sağlayan tipleri de mevcut. Hatta bunun daha biraz daha büyük tipleri var arkadaşlar. Matkap tezgahlarında kullanılmaktadır. Farklı çaplardaki takımlar için farklı başlıklar kullanıyoruz arkadaşlar. Örneğin biz bu başlık dediğimiz şu kısım arkadaşlar. Eğer siz metrik altı kullanıyorsanız üzerinde metrik altı. Mesela metrik sekiz veya metrik on kullanacaksanız bu başlığı değiştirmeniz gerekiyor. Metrik sekiz veya metrik ona göre bir başlık kullanmanız gerekiyor. Gelin yakından bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu set halinde bu şekilde satılıyor montajlı kendiliğinden. Bunu arkadaşlar montaj aparatımıza yerleştiriyoruz. Sabitliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde Takılıyor. Çok rahat bir şekilde çıkıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Sonrasında kılavuzumuzu alıyorum. Şuraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın şuna basıyorum. Yaylı mekanizmaya tekrar basıp yerleştiriyorum. Tuttu. Burada arkadaşlar sağa sola esnemesi yoktur yaylı derken. Burada aşağı yukarı esnemesi vardır. Yani o görev görüyor. Bilginiz olsun. Örneğin çıkarmak istiyorum takımı. Değiştireceğim. Örneğin ömrü bitti. Yenisini takacaksınız. Alıp tezgahın üstünde bile çok rahatlıkla takabilirsiniz. Şuraya basıp tekrar hop alıyoruz. Şu şekilde basıp tekrar yerleştiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. İşlem bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi çok basit bir işlem. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.